Upsi. Upsi. Bizi istemiyor herhalde. Abla bir K followers. D B D bu aralar bana istek vermiyor. Ay bu aralar D B D'de normalde benim kolum tutmuyor ama bu aralar benim hiç kolum tutmuyor. <laughs> Çok kötü. Bırak onu ya. Bırak ya. Vallahi bırak. Ay. Ay ama Leon yerde. Botlar başa mı geçti? Alma çocuğu, alma. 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 Uy, anneciğim. Huh. Şey, farm yapmaya mı karar verdi acaba? O. Yo artık. Ay! Yaşıyorum. Of. Anne. Şey. Ay! Allah razı olsun. Allah razı olsun o kaçıran ellerine.
Oy, kaç kaç kaç. Lan! Ananı satayım. Ah! Ah! Ananı! Ah! Ah! Kız kaç! Ah! Yok hayır. No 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 no. Hoş, hoş köpek. Evet. Evet. Oh, oh, oh. Oh, wow, wow. Mayıs. Wow. Kaçın. <laughs> Takip. <laughs> Evet. Cadı kazanına bugün attığımız malzemelerimiz bir adet dinozor kaburgası. Büyüyü kime yapacağız? <laughs> Ablakadabla. Abla bla bla kadabre. Abrakadabra takılmasaydım keşke. Allah kahretmesin, şeye basamadım. Çok kötü yerlere düştüm ama ben ya. Oy! Ay öldüm. İğrenç oynadım. Şimdi Wesker'a bir bağlama büyüsü yapacağım. <laughs> Bağlama büyüsü hadi. Ula la la ula la la. Bağlasın, öyle bir bağlayalım ki. Ama o yok, bağlanmıyor. Sen miydin arkadaşıma bulaşan? Toksiklik yapıp oyundan soğutan? Cavidan sen olamazsın.
Ay değil mi? O günlerden sonra asla oynamadım yani. Her şey Cavidan'ın suçuymuş aslında.
Aslında arkadaş patlattı.
Ay katil ne, ben çok korkuyorum.
Birazdan öğreniriz herhalde çünkü Fengmin şey yaptı.
I think it's a trap.
Anasını!
Ay
Ay Dinçer!
Seda, sen beni korkuttun, domuzmuş.
<laughs>
Vay anasını avradını.
Dinçer de beni korkuttu. <laughs> Bizimkisi ne oldu bu bıraktı? Ananı satayım!
Size mi gelmiş olay? Nerede can yapıyordunuz?
Ay bu heykelli yer var ya. Kör ettim ama. Benim peşimde. Opsiye. Öleceğim mi? Öleceğim mi? Şeye geliyorum. Gelebilirsem.
Nere?
Ee, çek.
Şek.
Yetişebilecek miyim? Ay düşürdüm vallahi şeki.
Paleti kırıyor.
Evet. Aa!
Pencereden atladı.
Anasını! Aa! Yanlışlıkla şeye bastım ya kız. Aa! Palette düştü. Ay var ya hep Genshin yüzünden. Genshin yüzünden hep.
Oyuncağı var Seda. Ben hiçbir şey duymayacağım. Seni bıraktığın anda söylemen lazım.
Beni bırakmadı henüz.
Bu kızda şey varmış. Başaracağız, o yüzden iyileştirtiyorum kendimi.
Oy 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 oy.
Beni sağlayacak galiba da benim kafa. Kafa peki?
Onun için uğraşıyor zaten. Ay Seda ona sen mi geldin?
Ay evet. Dur benimki bitmek üzere.
Çıkar lütfen. Çıktı mı? Bitmemiş ki kız katil burada.
Yok kız. Ay.
Ih, gidiyor.
Lan ben üstüne geliyorum ya. E ben benim kafa patlayacak. Şu adamı kurtarayım da gideyim şurada bir de deneyeyim şu an. Çok özür dilerim Penguin, kafam patlayacak da.
Ih, ona da mı gidiyorsun? Ay nerede bu katil?
Mecburen.
Ay, benim yarı oldu, senin de oldu.
Benim çıkarttığım yerde e, seninki de çıkıyor mu acaba?
Ih, hayır.
Git bence katilin yanına en kötü. Bu çıkmadı. Oh shit.
Benimki çıkacak galiba. Hadi. Ay çıkarttım ben.
Ay.
Katil bende. Bana doğru geliyordu yani.
Ay! Ananı satayım. Patlatacak.
Ay çıkardın mı Seda, sana mı geldi?
Çıkartamadım, bana geldi. Lan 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 lan. Ana.
Yardım lazım mı? Aba.
Oy. Ve bu kafamdakini çıkaramayacağım asla.
Son bir tane deneme hakkın kalmadı mı? Çıkarırsın.
Ama oradakini yapamadım ki. O muydu acaba? Ay bu tarafa getiriyor. Düşmem ama Oktiş.
Ay hit alsalar düşerdin ama.
Aa! Duruyor şeyim ama. Ee, space'im. Aa! Space'im durdu. Gördünüz. Boş boşuna hepiniz hit aldınız kız.
Ee, bu eğildi galiba. Bakayım. Kancaya geri dönüyor. Ay, son kez dene Seda. Senin için de düşebilirim. Aa!
Mecburen ya öyle böyle yani Oktay bir şekilde beni öldürtecek bu herif. Ya böyle saçmalık var mı? Ya beni sırf bu kafamdaki yüzü.
Hemen aldım seni, dene.
E geliyor ki bu herif.
Patlayacak. Hazır mısın Oktay izlemeye?
Hayır hayır patlamaz. Patlamaz. Çıkacak.
Ha!
Ay.
Ay ben iyileştireyim. Oy! Ay bana geliyor Oktay.
E, bütün paletleri iyi diyormuşum. Ama en paletsiz yere mi kaçıyorsun? Bana mı öyle geliyor?
Ah! Ay vuramadı. Allah'ım şükürler olsun vuramadı. Ya nasıl ama ya?
Böyle şey mi geldin?
Ay. Öleceğim usta. Gerçek palete ihtiyacım var.
Ih, olay.
Ay. Ah, korkuyorum abi. İndiriyorum abicim valla.
İndir alayını diyorum.
Ah!
<laughs> Kırıyor. Okey. Ay ben mi yapsam diyormuşum ama sen öleceksin. Kız saldı galiba seni.
Ay saldı mı? Lütfen. Nice! Koş. Ay abla bana geliyor.
Eh, ben çocuğu iyileştiriyorum.
Ya abi senin... Lan!
Ay dayan Seda, çocuğu kurtarıp seni öldürtmeye. beş saniye ihtiyacım var.
Aa! Bu yapamayacağım beş saniye.
Neredesin?
İmmer geneli geldi. Ay buradaki palet de işimize yarar. Ama yetişemeyeceğim.
Kız nerede olduğunu söyleyeydin ya.
Geç. Kız nasıl söyleyeyim, binanın önü diyecektim. Diyemedim. Neyse oynadık ama ya. Bence gittik iyiydik.
Ay eğlenceliydi yine, fena değildi.
Evet eğlenceliydi. Bu şey... Ay beni gördü. Cavidan'ı belki kaldırabilirsiniz.
Hala sende mi kaldırayım da? Ay hayır sende değilmiş ki.
E, dönmüş mü? <laughs>
Kız Allah seni ne etsin.
Ay zombi geliyor. Aa nasıl satayım? Aa! Kızım bana nasıl yumruğu çaktı? Aa! Cavidan.
Evet zombi başında bekliyor.
Aa!
Kız da bize gelmiyor. Ih, geliyor.
Gelmiyor mu cidden mi?
Ama yürüyerek.
Oh! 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 Ee, efendim? Ay öldüm bu sefer ya. Abi orada demir vardı. Nasıl vuruyorsun ya? Cavidan nerede olduğunu söyle.
Ay Yusuf billahi mineşşeytanirracim. Abla hook'tayken yerimi görüyordun ya.
Abi, abi.
<chuckles>
Cavidan seni hemen ya.
Neden?
Bitti mi süresi Seda?
Neden?
Ay almazsa bitecek. Al beni. Al beni. Al beni. Beni al, beni al, beni al, beni al, beni al, beni al, beni al. Bitti. Garez gibi ses.
Abla ne deniyorsun? <laughs>
Garez gibi ses çıkartıyorum. Nasıl? İyi mi?
Güzel.
Merhaba.
Aa, Oktay'ı buldum.
Ben Merve değilim.
Aa şey ben öldüm. Palette düşeceğim ama. Hı, palette düşmedim.
Blind şey şey neydi ismi?
The Lightborn'u var.
Lightborn.
Ay o nasıl önünde kaldım.
Lightborn, Lightborn.
Neler yaşadım.
Ay Lightborn.
Anasını satayım, ne oluyor?
Köpeğe bak.
Ah, abi.
Bir hiç uğruna gittim. Psst.
Çok üzgünüm Cavidan, ben burada ne yaşadım hiç bilmiyorum.
Ha,
Ah.
Buldum onu azalt.
zamansız mıydı?
Ay sıkıştırdı beni. Ay sıkıştım. Vur lan.
Aynen.
Vur.
Ben
Gel bakayım sen
Tamam.
şey uzaktayım.
buraya.
Ben o kulübedeyim.
Tamam tamam ben aldım. Ben aldım.
Main binadayım. Main binada kim var? Ağlayan biri var.
Merhaba.
O ne satayım? Ulan arkama bir kere bakmadım. Onda da adam ters döndü ya. Oo, flash save. Oo, ay işte bu.
Hadi baylar sana.
Hadi baylar sana.
Ay beni öldürecek, yardım edin.
Yukarıda.
Ben de bu ya. Vuracak bana ya.
Seda ölüyordu ama.
Oktay abi Allah aşkına sen yapar mısın?
Evet. Seda'yı kurtaracağım biliyor musun?
Blight niye yaşıyor?
Wow!
Sonunda bana mı gelmesini istedin cidden Blight?
Evet, Seda'ya gidecek, kudurdu.
Hı.
Ay bu gerçek palet değil.
Ay! Öldüm öldüm. Uf.
Ay.
<laughs>
Eh, merhaba.
Geliyor kayanın etrafında. Ay Seda ablayı gözüne dikmiş bildiğin. Aha abla gitti. <laughs> Abla ay yok bir dakika Volt.
Ih, vurmadı.
Ohohoy!
Oy güzel.
Kız! Hayatımın oyunu oynuyorum artık yeter daha. Niye yapmadınız Jen?
Abla loopluyor, biz cennaş yapmıyoruz.
<gasps> Evet. Niye Jen Rush yapmıyorsunuz?
Ya o nasıl hit? Abla sen beş saattir flash save mi bekliyorsun?
Hayır be, ne alakası var?
Alırsın alırsın.
Aa!
Allah razı olsun. Bir de ben blindlıyım. Bana geldi inşallah.
Şu an ben ne yapacağım? Ben şekle düşeceğim şu an. Gel bana hit al.
Çık bu kapıdan, ben alırım. Oradan mı?
Yok, tamam. Anne Cavidan gerçekten bu palette en yenmeyecek palet be ablacığım.
Ya Allah kahretsin.
Eh, duyuyor musun Cavidan?
Yok yok base burası.
Bunlar sana söyleniyor.
Kurtardım! Kurtardım!
Aa nasıl?
Sahte palet koyarak. Aa!
Ay karıların sesleri nasıl kesiliyor ama.
Helal kız Seda.
Kız ay öleceğim ben öleceğim bu sefer ben öleceğim.
Ben gidiyorum canım.
Anamı satayım ben ölüyorum. <laughs> Olsa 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 güzeldi.
Ulan Seda'ya oldu.
<laughs> Olsa olsa hiç güzel, ben eğlendim. Çok yakınımızdalar gibi Oktay.
Hı hı, burada bir tane taşın etrafındayız.
Ah.
Bir bakayım Seda.
Paleti sürmeye çalış.
Aldı ki direkt.
Nice.
Thank you.
Nine.
Oktay'ınki oldu.
Keselim destek vermesem eh, olmayacaktı kız. Ucu ucuna diyormuşum. Hadi gel,
İkili.
Hala bende.
neredesin? Aynı yerde.
Oy buralarda.
Ay, geri geliyor, geri geliyor.
Aldı beni.
Kız gel.
Ay.
Ananı takılmadım, taş kalmadı.
Ne yapıyor bu?
Geri mi dönüyor? Bıraktı mı seni?
Ee, selam, hello. Sesim geliyor mu?
Eh.
Ah.
Ha.
Ay okey
Aa.
Ay.
olay kız. Ih, atladı.
Atladın mı?
Hı hı.
Geri geliyor galiba. Gel Oktay
Evet.
Yok ayol.
şuraya çıksan.
Ay.
Gel, gelirse
Geri geliyor.
Ih,
atlarsın.
Ay.
deliği tuttuk.
Niye tutturamadın Oktay? Aa, geliyor Oktay, atla. Aa!
Ay ucube ne dönüyorsun hemen?
Oh, oh, oh.
Ay Seda yaz lütfen.
Şey burada aşağıda can olur herhalde.
Bana gelmedi Oktay, seni takip ediyor galiba.
Aslında Seda biraz oyalasa çünkü o hiç asamamış.
Gelsin bana, sen gözükme. Dur ben bir onu üstüme çekmeye çalışacağım. Nasıl çekeceğim ama üstüme?
Dolaba gir çık.
Ananı satayım, geldi kız. Altıma sıçtı.